Obezite yani aşırı kilo, Dünya Sağlık Örgütü'nün de bir tanımlaması var. Boyunuz, kilonuza göre bir risk kategoriye girip girmediğinizi tespit edebilirsiniz. Şu var ki Batı dünyasının ve dünyanın en büyük sağlık problemi diyebilirim. Kilo arttıkça diyabet riski artıyor. Çünkü bir insülin direnci oluşuyor. Ama aynı zamanda damarları da etkiliyor. Bunun dolayı felç, kalp krizi ve böbrekleri de etkileyebilir. Bunun yanında pankreası etkileyerek enflamasyonlara yol açabilir. Ama aynı zamanda da eklemlere etkiliyor. Düşünebiliyorsunuz bu fazla kiloyu kaldırmakla beraber eklemlerde enflamasyon yani tahrişi de artırıyor. Karaciğer yağlanması yaparak siroza, kansere kadar da yol açabiliyor. Safra taşlarının artmasına yol açabiliyor. Ve lütfen unutmayalım ki kanserler nedense sebebini bilmiyoruz ama büyük olasılıkla yağ hücrelerinin kanser hücreleri üzerine bir tetikleme rolü var. Risk artıyor. Yemek borusu kanseri, kolon kanseri, jinekolojik kanserler, obezitede yani kilo almakta. Bundan dolayı lütfen kiloyu, aşırı kiloyu çok ciddiye alalım. Diyetimizi, spor programımızı, hayat tarzımızı ona göre ayarlayalım.